Kalk, aç kapıyı!
Gene vurur musun beni?
Gözümü kırpmadan vururum.
Biliyorum.
Kalk dedim! Düş önüme, kapıyı aç!
Kurşunları boşaltmadan ortada bırakır mıydım? <laughs> Seni tanımıyor muyum? İnanmıyorsan dene. Çek tetiği.
Yalancı! Dünyada ne kadar kötü, ne kadar pis huy varsa sende! Elbet bir fırsatını bulacağım.
Çiçekler niçin açar? Ağaçlar neden meyve verir? Güneş niçin doğar? Yağmur niye yağar? Yoksa bunların hepsi yalan mı?
Yeter! Bittim artık! Bir hayvansın sen! Cellatsın! Hamansın! Canavarsın! İnsan değilsin sen! Öl, geber! Ya da öldür beni! Öldür! Öl, geber! Hayvan, canavar! Hayvan, öl! Geber! Hayvan! Niçin evlenmedin şimdiye kadar?
Vaktim olmadı. Silah, ölüm ve mapushane doldurdu bütün hayatımı.
Bitti. Kötülükler, cinayetler, ölümler bitti artık.
Gideceğin yere beni de götür.
Yok. Artık vahşi ve dağlı değilim.
<laughs> Ayaklarını yıkamak, sana hizmet etmek geliyor içimden. Bu çiçekler bana sahneyi hatırlattı. İşimi öyle özledim ki bilemezsin.
Her gece aynı korku, aynı heyecan. Salon dolu mu, başarılı olacak mıyım? Sahneye yürürken dizlerim titrerdi. Ama sonra kopan alkışlar her şeyi unuttururdu bana. Komisinden gardıropçuya, en zengin müşteriye kadar her şey gözümde tütüyor. Ah, onlar da beni özlemişler midir dersin?
Herhalde.
Gazinocularla çekişmek bile, alt kadroyu yapmak bile güzel bir uğraşmış, biliyor musun? <laughs> Beni müzikten, çalan sazlardan, yanan ışıklardan, yığın yığın gönderilen çiçeklerden ayırmayacaksın değil mi?
Hayır. Asla.
Şüphem yoktu. Sen bir beysin. Başka bir dünyan var.
Öyle.
Neden ısrarla bu konu üzerinde duruyorsunuz?
Meselenin aslını öğrenmek istiyoruz.
Kaçırılmadım. Dinlenmeye muhtaçtım. Kendi isteğimle gittim. Hayatımın en güzel günleriydi. Asla unutmayacağım.
Can düşmanıydınız, nasıl barıştınız?
Barışmanın da ötesinde bir duyguydu. Ölesiye sevdim Davut Bey'i. Yazık ki istemedi beni, terk etti. Çok mutsuzum.
Neden ayrıldınız?
Bay Emel Sayın olmasını istedim ondan. Böylece bilmeyerek bir suç işledim.
Şöhretiniz ve mesleğiniz kopardı sizi, öyle mi?
Evet. Kopardı. Bakın, bir daha söylüyorum. Çalışamayacağım.
İşlemeye çalıştığın cinayet, sonra da aynı adamın seni kaçırması bomba gibi patladı. Ortalığı yıkacak zamanın.
Bütün hayatım ve mutluluğum öldü. Bu ölünün ardından nasıl şarkı söyleyebilirim? Bunu nasıl istersiniz benden?
Siz afiş ve reklamdan ibaretsiniz. Özel hayatınız olamaz.
Şöhret ve para mutsuzluğum oldu. Yetti artık! Bir daha gelmeyin, rahat bırakın beni!
Patron mecbur olduğunuzu söylüyor. Çaren yok Emel Hanım. İstesen de istemesen de çalışacaksın. Kurt kanunu bu, affeyle.
Deliormanlı Davut nedense bırakmış Emel Hanım'ı. Dönüp gelmiş.
Buralarda mı?
Herif bitik. Canlı cenaze, içkiye vermiş kendini. Bundan iyi fırsat olamaz.
Hayat bu Davut Bey. Dostu dosttan ayırır, dostu dosta vurdurur. Ben yaşamın şartlarına uyuyorum. Acımasızlığına.
Pisliğine.
Benim yaşamam senin ölümüne bağlı.
Değmez. Böyle pis yaşamak hiçbir şeye değmez. Vazgeçtim. İhanetini, kalleşliğini unuttum. Git, yıkıl karşımda.
Fena kıstırdım seni. Ecelin şu namlunun ucunda. Korkudan köpekleşiyorsun. Bağışlasam gene canavar kesilirsin. Gene Azrail olursun peşimde.
O namlunun ucundaki hayata tükürürüm ben. Çek tetiği.
Elbet çekeceğim. Leşine bile kurşun sıkacağım.
Kahrımdan ölüyorum ulan! Sizlere acır mıyım? Acır mıyım ulan? Acır mıyım? Yetmez ulan! Yetmez! Yetmez ulan! Acır mıyım ulan? Acımak yok! Yok! Yok acımak! Acımak yok!